Kaşına gözüne tutuluyorum, bir sözüne dönemiyorum özüme. Al kalbimi ser yere, bir kaçıp da gelsene yanıma yanıma. Çaktırmadan girsene kanıma kanıma. Yollara düştüm, onlara küstüm. Bir orta kahve yapsana, falımıza baksana. Başkasına giderim sanma sanma. Kör onlara gözlerim, korkma korkma. Kaşına gözüne tutuluyorum, bir sözüne dönemiyorum özüme. Al kalbimi ser yere, bir kaçıp da gelsene yanıma yanıma. Çaktırmadan girsene kanıma kanıma. Yollara düştüm, onlara küstüm. Bir orta kahve yapsana, falımıza baksana. Başkasına giderim sanma sanma. Kör onlara gözlerim, korkma korkma.
Merhaba arkadaşlar, FotoFen kanalına hoş geldiniz. Ben Erkmen Altunkaynak. Bugün sizinle 3 tane küçük konuyu konuşacağız. Bu konulardan özellikle fiziksel değişimin çok kolay bir konu olduğunu ve aynı zamanda 8. sınıf seviyesinin çok altında bir konu olduğunu söyleyebilirim. Bu konuyu birkaç dakikada çok rahat bir şekilde öğrendikten sonra sizinle kimyasal değişime geçeceğiz. Aslında kimyasal değişim ile fiziksel değişim arasında uçurum yok. Kimyasal değişimde kolay bir konu olduğunu söyleyebilirim. Ama fiziksel değişime göre birazcık daha detaylı olduğunu, yani biraz daha dikkat etmeniz gerektiğini söylemem lazım. Bu konuyu da hallettikten sonra aslında bugün burada toplanmamızın nedeni olan kimyasal tepkimeler konusuna geçeceğiz. Yani diyebiliriz ki bu iki konuyla ısınalım ama asıl antrenmanımızı bu kimyasal tepkimelerle yapalım. Ya da çorbamızı içelim, yemeğimizi yiyelim ve ardından da tatlımızı yiyerek güzel bir keyif yapalım. O zaman hazırsanız çok basit olan fiziksel değişim konusundan başlayalım. Buyurun. Fiziksel değişimin çok kolay bir konu olduğunu söylemiştim ya arkadaşlar. İşte sadece şurada yazan maddeleri konuştuğumuz zaman ve bu maddelerin ardından birkaç tane örnek yaptığımız zaman fiziksel değişimi öğrenmiş olacağız. O zaman öncelikle tanımından başlayalım. Maddenin sadece dış görünüşünün değiştiği fakat kimliğinin ve iç yapısının hiç etkilenmediği değişimlere biz fiziksel değişim diyoruz. Yani siz maddeye baktığınız zaman görünüşünde bir farklılık hissedeceksiniz tabii ki. Ama aslında maddenin özünde bir değişiklik olmayacak ve o madde tüm özelliklerini yine koruyacak. Örneğin bir elmayı dilimlediğimiz zaman, bir elmayı kestiğimiz zaman onun dilimlerinde yine elma tadını buluruz. Ya da bir fındık tanesini ezdiğimiz zaman şekil anlamında çok ciddi bir değişime uğramış olur fakat tadından bir şey kaybetmez. Bütün bir kağıdı yırttığımızda o kağıt parçaları da yine kağıt olma özelliğini korur ya da bütün kağıdın yandığı gibi o kağıt parçaları da yine yanabilir.
Bir bardak suyun içerisine tuz attığımızda ve iyice karıştırdığımızda, hatta tuzu hiç göremediğimizde sanki o tuzun yok olduğunu düşünebiliriz. Ya da o tuzun suya dönüştüğünü bile düşünebiliriz. Ama o suyu içtiğimiz zaman aslında tuzun hala orada olduğunu ve özelliklerini yine sürdürdüğünü anlarız. O suya bu sefer de şeker koyarsak yine tadından o şekerin orada kaldığını görürüz. Bunların yanında hal değişimleri de fiziksel değişimdir. Yani bir madde donduğu zaman, eridiği zaman, buharlaştığı zaman ya da yoğuştuğu zaman yine özünden bir şey kaybetmez. Suyu soğutup da buz haline getirdiğimiz zaman şekil anlamında değişmiş olur ama yine o aslında sudur. Suyun ısıtılarak buharlaştırılmasıyla oluşan su buharı yine aslında sudur çocuklar. O zaman tüm hal değişimlerinde fiziksel değişim olduğunu tekrar vurgulayalım. Hatta belki de size garip gelebilir ama bir demiri erittiğimiz zaman o yine özünden bir şey kaybetmez. Demirler eritilir, daha doğrusu metaller eritilir ve birçok alanda kullanılır. Ondan sonra belki de o eşyalar tekrar eritilir ve bu sefer o erimiş demirden başka bir eşya yapılabilir. Bir bayan bileziğini kuyumcuya gidip bozdurduğu zaman, yani kuyumcuya sattığı zaman kuyumcu o bileziği alır ve atölyede o bilezik tekrar eritilir ve belki de bu sefer o altından bir bilezik değil de bir kolye yapılır. Yani ister metallerin eritilmesi olsun, ister suyun hal değiştirmesi olsun, tüm hal değişimleri kesinlikle fiziksel değişimdir. Belki de fiziksel değişim konusunda en çok dikkat edilmesi gereken burasıdır. Yani demir eritildiği zaman özünden bir şey kaybetmez. Altın eritildiği zaman yine altın özelliğini korur. O altın tekrar şekillendirilerek başka bir eşya yapılmış olur. Burada dikkat edilmesi gereken hal değişimidir. Tüm hal değişimleri kesinlikle fiziksel değişimdir. Evet, şimdi gelin örneklerine bakalım. Ekmeği dilimlediğimizde görünüşü tabii ki değişmiştir fakat özellikleri yine aynı kalmıştır. Aynı şekilde buğday taneleri de öğütülerek un elde edildiğinde yine görünüş anlamında bir değişiklik oluşur fakat iç yapısında bir değişiklik oluşmaz. Odunu parçalayarak talaş haline getirdiğimizde ya da eti kıymaya dönüştürdüğümüzde yine görünüş anlamında bir değişim elde ederiz ama madde özelliklerini kaybetmez.
Isınan suyun buharlaşması da yine fiziksel değişime bir örnektir. Biz biliyoruz ki atmosferde yükselen su buharı soğuk hava tabakasıyla karşılaştığı zaman ya yoğunlaşarak yağmura ya da donarak kara dönüşür ve böylece yeryüzüne tekrar iner. Mumun erimesi de fiziksel bir değişimdir. Fakat mumun yanarak erimesinden bahsetmiyorum. Mumun ortam sıcaklığından dolayı yavaş yavaş kendi kendine erimesinden bahsediyorum. Yani güneş altında bekleyen bir mumun yavaş yavaş erimesi ya da peteğin üzerinde bırakılan bir mumun yavaş yavaş erimesinden bahsediyorum. Eğer mumun alevle beraber erimesi olursa o zaman burada kimyasal değişim söz konusudur. Ama alevsiz bir şekilde erirse o zaman fiziksel değişim deriz. Güneş ışığının atmosferde kırılarak farklı renkler oluşturması da yine fiziksel bir değişimdir. Bir karışım olan petrolün ısıtılarak ayrımsal damıtma yöntemiyle farklı petrol ürünlerine dönüştürülmesi yine fiziksel bir değişimdir. Kimyasal değişimin fiziksel değişimden farkı ise maddenin dış görünüşünün yanında iç yapısının da değişmesidir. Yani artık o maddeden eser kalmamıştır. Madde tamamen kimliğini kaybedip yepyeni bir maddeye dönüşmüştür. Kimyasal değişimin içerisinde fiziksel değişim de vardır. Yani kimyasal değişimde maddenin dışı da içi de değişmiştir. Fiziksel değişimden farkı fiziksel değişimde dışı değişiyor, yani görünüşü değişiyor. Kimyasal değişimde ise hem görünüşü hem de bütün özellikleri değişiyor. Peki ben maddenin kimyasal değişime uğradığını nasıl anlayacağım? Arkadaşlar, maddenin eğer rengi değişiyorsa bu kesinlikle kimyasal değişimdir. Örneğin yaprakların zamanla sararması kimyasal değişim olduğunu gösterir ya da bir elmayı ısırdığımız zaman ısırdığımız bölgenin zamanla sararması yine kimyasal değişimin bir kanıtıdır. Maddenin tadı değişiyorsa, örneğin dışarıda kalan ve bozulan yemeklerimizin tadı değişir, yani ekşirler. Bu tat değişimi bize kimyasal değişim olduğunu gösterir. Maddenin kokusu değişiyorsa, yeni bir koku oluşuyorsa ya da maddede yeni bir gaz çıkışı oluyorsa, kabarcıklar çıkıyorsa o zaman yine kimyasal değişimdir. Sıvı bir madde olabilir bu söz konusu olan madde. O sıvı maddenin dibinde bir çökelti oluşuyorsa, yani katı bir madde oluşuyorsa bu yine kimyasal değişim olduğunu, aynı zamanda maddenin sıcaklığının Kendiliğinden artması ya da kendiliğinden azalması yine kimyasal değişim olduğunu gösterir. Birazdan kimyasal değişim örneklerine bakacağız ama onlara bakmadan önce burada gösterdiğim maddeler eğer varsa kesinlikle kimyasal değişim olduğunun bir göstergesidir. Arkadaşlar, tüm yanma olayları kesinlikle kimyasal değişimdir. Yani şunun yanması, bunun yanması, odunun yanması, kömürün yanması diye bunu ayırmayız. İçinde yanma geçiyorsa, o olay bir yanma olayıysa mutlaka kimyasal değişimdir. Tüm pişmeler mutlaka kimyasal değişimdir. Buna yumurtanın pişmesi, yumurtanın haşlanması, yemeğin pişmesi, patatesin kızartılması, yani tüm pişme işlemleri dahildir. Tüm çürüme olayları, yemekte olabilir bu, meyvede olabilir. Tüm çürüme olayları kimyasaldır. Tüm küflenme olayları kimyasaldır. Tüm ekşime olayları, aynı zamanda mayalanma olayları da yine kimyasaldır. Bu mayalanmadan neyi kastediyorum? Örneğin sütün mayalanarak yoğurt haline gelmesi, hamurun mayalanması ya da değişik meyvelerden, sebzelerden turşu yapılması yine mayalanma olayıdır. Turşu yapmak da bir mayalanma olayıdır. Bitkilerin yapraklarıyla fotosentez yapması, yani güneş ışığını kullanarak besin üretmesi yine kimyasal bir olaydır. İnsanların ve hayvanların aldıkları oksijenle birlikte besini kullanarak ondan enerji elde etmeleri, yani aslında şu fotosentez olayının tersi olan solunum olayı da yine kimyasal bir olaydır. Besinlerin vücuda alındıktan sonra parçalanması yine kimyasal bir olaydır. Aynı zamanda demirin oksijenle tepkimeye girerek paslanması da yine kimyasal bir olaydır. Bu arada paslanmanın aslında yanma demek olduğunu söylemek isterim. Paslanma demirin oksijenle birleşmesi demektir ve tüm yanma olayları oksijenle birleşme demektir. Paslanmanın normal yanma olaylarından farkı çok yavaş yavaş gerçekleşmesi ve bir alev çıkmamasıdır. Şimdi kimyasal değişime birkaç tane örnek verelim. Arkadaşlar, ekmeğin pişmesi tabii ki de kimyasal bir değişimdir. Zaten tüm pişmelerin kimyasal değişim olduğunu söylemiştim. Odunun yanması da yine kimyasal değişimdir. Belki de en kolay vereceğimiz örneklerden bir tanesi de odunun yanmasıdır. Meyve ve sebzelerin zamanla çürümesi yine kimyasal değişime örnektir. Demirin paslanması da yine kimyasal değişimdir. Demirin paslanmasının aslında yavaş yavaş bir yanma olayı olduğunu söylemiştim. Demirin paslanması sırasında da yine demir oksijenle birleşir, yani yanar.
Yoğurdun ekşimesi de kimyasal bir değişimdir. Çünkü artık özelliğini kaybeder. Mumun yanması da yine kimyasal bir değişimdir. Yalnız mum yanarken mumun en dışında kalan kısımların hiç yanamadan yavaş yavaş erimesi aslında fiziksel bir değişimdir. Ama mumun yanan kısımları mutlaka kimyasal değişime uğrar.
Arkadaşlar, şimdi sirkeye karbonat dökeceğiz. Asit olan sirke ile baz olan karbonatın kimyasal tepkimeye girerek köpürdüğünü göreceğiz.
Gelelim bugünün asıl konusuna, yani kimyasal tepkimelere. Arkadaşlar, kimyasal tepkimeler konusu aslında kimyasal değişimle hemen hemen aynı. Tanım olarak da zaten aynılar gördüğünüz gibi. Maddenin molekül yapısının değişip yeni madde oluşmasına kimyasal tepkime diyoruz. Yani maddenin özelliklerini kaybedip yeni bir maddeye dönüşmesine biz kimyasal tepkime diyoruz. Kimyasal tepkimeleri ya da kimyasal olayları daha iyi anlayabilmek için kimyasal tepkime denklemlerinden faydalanıyoruz. Evet, burada bir denklem görüyorsunuz. Bu denklemde ne diyor? Bu denklemde A atomu ile B atomunun birleştiğini ve AB molekülü oluştuğunu görüyoruz. Burada A ve B birleştiği için A ve B maddesine tepkimeye girenler deriz. AB bileşiğine ise burada ürünler deriz. O zaman A atomuyla B atomunun burada bir birleşmesi olayı var. Eğer atomlar birleşiyorsa bu bir kimyasal tepkimedir. Burada olduğu gibi. Bu olayın tam tersi de olabilirdi. Yani AB bileşiği parçalanarak A ve B atomlarına da dönüşebilirdi. O zaman bileşik parçalanmış oluyordu. Böyle bir parçalanma, bir ayrışma varsa yine bu kimyasal tepkimedir. Bazen de atomlar yine bileşik oluşturmaya devam ediyorlar ama yerlerini değiştiriyorlar. O zaman yine bu da molekül yapısı eğer değişiyorsa yine kimyasal tepkimedir. Örneklere başlarken tekrar hatırlatıyorum arkadaşlar. Eğer atomlar birleşiyorsa bu bir kimyasal tepkimedir. Birleşmiş olan atomlar ayrılıyorsa bu da yine kimyasal bir tepkimedir.
Ya da atomlar birleşmiş olabilir ama bu sefer de yer değiştiriyorlarsa yine kimyasal tepkimedir. Yani atomların oluşturdukları modellerde bir farklılık oluşması her zaman kimyasal tepkime olduğunu gösterir. O zaman birinci örneğimizden başlayalım. Evet, ilk örneğimizde iki tane mavi atomla bir tane yeşil atomun birleşmiş halde olduğunu görüyoruz. Peki bunlar tepkimeden sonra ne yapıyorlar? Ayrılarak maviler kendi aralarında, yeşiller de kendi aralarında birleşiyorlar. O zaman ilk baştaki model artık şimdi değişti mi? Değişti. O zaman bu bir kimyasal tepkimedir. Burada bir ayrışma tepkimesi olduğunu söyleyebiliriz. İkinci örneğimizde sarı atomla yeşil atomun birleşmiş olduğunu görüyoruz. Peki sonra ne oldu tepkimeden sonra? Atomlar birbirinden ayrıldı. Yine bir ayrışma tepkimesi olduğunu söylüyoruz. Üçüncü örneğimizde mavi atomlar kendi aralarında, gri atomlar da kendi aralarında birleşmişti. Ama tepkimeden sonra mavi atomla gri atom bileşik oluşturdu. Burada bir birleşme tepkimesi olduğunu söyleyebiliriz. Yine model olarak değişiklik olduğu için tabii ki tepkime olmuş oluyor. Dördüncü örneğimizde ayrı duran mavi atomlar ve mor atomlar bileşik oluşturmuşlar ve bir molekülünde iki tane mavi atom ve bir tane mor atom yer almış. Böylece yeni bir model oluştuğu için yine kimyasal bir tepkime olmuş olur. Arkadaşlar şimdi gelin bu örnek üzerinde kimyasal tepkimelerde hangi özelliklerin değişmediğini, hangi özelliklerin ise değişebildiğini görelim. Öncelikle örneğimizi inceleyelim. Bu örnekte 4 tane hidrojen atomu ile 2 tane oksijen atomunun birleştiğini ve her oksijene 2 tane hidrojenin bağlanarak 3 atomlu su molekülünü oluşturduğunu görüyoruz. Burada size soracağım ilk soru, acaba girenler tarafındaki kütle ile ürünler tarafındaki kütlenin aynı olup olmadığı. Evet, burada iyice bir düşünelim. Tabii ki kütleler aynıdır arkadaşlar. Neden? Çünkü zaten girenler tarafında kaç tane atom varsa ürünler tarafında da bu atomlar aynen kendine yer bulmuş. Sadece bunların oluşturdukları model değişmiş. Yani örneğin bunlar karpuz olsa, bunlar da kavun olsa yine burada iki tane karpuzumuz var. Yine burada 4 tane kavunumuz var. Yani sonuçta değişen bir şey olmadı. O zaman kimyasal tepkimelerde kütle aynen korunur. Aynı zamanda atomların türü de korunur. Yani burada hidrojen atomları ve oksijen atomları birleştiği zaman su molekülünün içerisinde karbon atomu ya da demir atomu olmaz. Yine aynı atomların oluşturduğu gruplar olur. O zaman tekrarlıyorum, kimyasal tepkimelerde kütle asla değişmez. Yani girenlerin kütlesi kaç gramsa ürünlerin kütlesi de o kadardır.
Atomların türü de değişmez. Burada hidrojen ve oksijen atomu varsa ürünlerde de yine aynı atomların oluşturduğu bileşikler olmalı. Peki atom sayıları değişir mi? Atom sayıları da değişmez arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi 4 tane hidrojen var. Burada da 4 tane hidrojen var. 2 tane oksijen var. Yine 2 tane oksijen var. Evet, kimyasal tepkimelerde kütle değişmez. Atomların sayısı değişmez ve atomların türü de yine değişmez. Peki neler değişebilir acaba? Arkadaşlar kimyasal tepkimelerde tabii ki bağlar kopar ve yeni bağlar oluşur. Örneğin burada iki tane hidrojen atomu birbirine bağlıyken birbirinden ayrılmışlar ve oksijenlere bağlanmışlar. Oksijenler de burada bağlıyken ürünler tarafında ayrılmışlar. Yani kimyasal bağlar değişebilir, bağlar kopabilir, yeni bağlar oluşabilir. Aynı zamanda molekül sayısı da değişebilir. Molekül sayısından kastım şu. Her bir grup atoma biz molekül diyoruz. Şurası bir molekül. Şu iki tane hidrojen atomu da bir molekül. Şu iki tane oksijen atomu da yine bir molekül. Şurası da bir molekül. Gördüğünüz gibi bir takım. Burası da bir molekül. Peki girenler tarafında kaç molekül var? Bakalım. 1, 2, 3 molekül var. Ürünler tarafında kaç molekül var? 1, 2. Gördüğünüz gibi atom sayısı değişmiyor ama molekül sayısı değişebilir. Molekül sayısının değişmesi kütlenin korunmadığı anlamına asla gelmez. Burada ikili 3 tane grubumuz vardı. Toplam 6 atom. Burada ise üçlü 2 tane grubumuz var. Yine toplam 6 tane atom eder. Yani molekül sayısının değişmesi aslında bir çelişki değildir arkadaşlar. Tekrarlıyorum. Kimyasal tepkimelerde molekül sayısı değişebilir. Kimyasal bağlar kopabilir ve yeni bağlar oluşabilir. Tabii ki molekül sayısı değiştiği için aslında maddelerin hacmi de değişebilir. Yani bu tarafa 3 birim, bu tarafa 2 birim diyebiliriz arkadaşlar. Çok basit bir örnekle yolumuza devam edelim. Arkadaşlar bu örneğimizde K ve L maddesi tepkimeye girerek M ve N maddesini oluşturuyor ve bizden L maddesinin kaç gram olduğu isteniyor. Arkadaşlar bizim kimyasal tepkimelerde her zaman aynı kalan, değişmeyen bir özelliğimiz vardı. O da neydi? Tabii ki kütleydi. Yani girenlerin kütlesi kaç gram ise ürünlerin kütlesi de o kadardır. Ben şu anda bunu anlatmaya çalışırken eminim ki siz cevabı bulmuşsunuzdur çoktan. O zaman ben de cevabı vereyim artık. M ve N maddesinin oluşturduğu ürünlerin toplam kütlesinin 70 gram olduğunu görüyoruz. O zaman girenler tarafının da 70 gram olması lazım. Yani 20 ile kaçı toplamalıyız? Tabii ki de 50 gram olmalı o zaman.
Arkadaşlar şimdi kimyasal tepkimenin en önemli örneğine geldik. Bu örneği anlamanız gerçekten çok çok önemli. Yani burada işin özü yatıyor arkadaşlar. Hem bu grafiğe bakarak denklemi yazacağız. Şu an karışık gibi görünüyor ama çok basit olduğunu birazdan göreceksiniz. Hem de L maddesinin başlangıçta kaç gram olduğunu ve ondan sonra 10 grama düştüğünü şu anda görüyoruz zaten. Başlangıçta kaç gram olduğunu bulacağız. O zaman denklemin nasıl yazılacağına bakalım. Arkadaşlar grafiğe dikkat ettiyseniz iki tane maddenin yukarıya doğru yükseldiğini, K ve M maddesinin yukarıya doğru yükseldiğini, L maddesinin ve N maddesinin ise aşağıya doğru azaldığını görüyoruz. Çocuklar kimyasal tepkimelerde hangi maddeler azalır? Daha doğrusu girenler tarafındaki maddeler mi azalır, ürünler tarafındaki mi? Tabii ki de girenler tarafındaki maddeler azalır. Çünkü girenler tarafındaki maddeler tükenirken ürünlerde yeni maddeler oluşur. O zaman azalmakta olan şu L maddesi ile N maddesinin girenlerde iki tane madde olduğunu söyleyebiliriz. Peki artan maddeler olan K ve M maddesinde o zaman ürünlerin maddeleri olduğunu yine söyleyebiliriz. O zaman denklemde azalanları girenler tarafına, artanları da ürünler tarafına yazacağız. O zaman tabii ki denklemimiz L artı N azaldığı için ondan sonra ok işaretimizi koyuyoruz. K artı M olacaktır. Evet. Peki L maddesi başlangıçta kaç gramdı? Arkadaşlar bunu bulabilmek için diğer maddelerin kaç gram kullanıldığını ve oluştuğunu yazalım. Ondan sonra da zaten L maddesinin başlangıçta kaç gram olacağı ya da kaç gram kullanılması gerektiği ortaya çıkacaktır. Maddelerin kaç gram olduğunu bulmak için yine grafiğimizden faydalanıyoruz. Öncelikle N maddemize bakalım. N maddesi 10 gram seviyesinden tükenerek sıfıra düştü. Yani kaç gram kullanıldı bu N maddesi? Tabii ki 10 gram kullanıldı. Peki bunun sonucunda kaç gram K oluştu? Baktığımız zaman sıfırdan 25'e çıktığını görüyoruz K maddesinin. O zaman K maddesi 25 gram olur. Peki M maddesi ne kadardır ona bakalım. M maddesinin de sıfırdan 5'e çıktığını, yani 5 gram kullanıldığını görüyoruz. O zaman burada arkadaşlar ürünler tarafında 25 artı 5'ten toplam 30 gram madde oluşmuştur. Ürünlerde 30 gram madde oluşuyorsa o zaman girenler tarafında L ile N'nin kütlesinin de yine 30 olması gerekir. Zaten biz N'yi 10 bulmuştuk. O zaman N'yi biz 10 bulduysak L'nin de kullanılmış olan miktarının 20 olması gerekir. Ama tekrarlıyorum, L'nin kullanılma miktarının, yani kullanılan kısmının 20 olması gerekir. Burada L'nin son seviyede 10 grama düştüğünü görüyoruz. Peki çocuklar biz L'den 20 gram kullanmışsak ve sonuçta elimizde 10 kalmışsa başlangıçta bu L kaç gramdı?
Başlangıçta tabii ki de 30 gramdı. 30 gram seviyesinden 10 gram seviyesine düştü. Yani 20 gram kullanıldı. Arkadaşlar dersimizin sonuna geldik. Umarım faydalı güzel bir ders olmuştur. Bu konunun PDF dosyasını indirmek için videonun altındaki linki kullanabilirsiniz arkadaşlar. Tek tıkla telefonunuza ya da bilgisayarınıza bu inecektir ve dilediğiniz gibi de kullanabilirsiniz. FotoFen kanalının özelliği bu aslında. Yani bütün derslerimizin PDF dosyasını size sunacağım ve siz de istediğiniz gibi bunları kullanabileceksiniz. Aynı zamanda video içerisinde bazı küçük görüntü sürprizleri de var. Artık bizim yöntemimizin, bizim stilimizin bu olduğunu öğrenmiş olduk. Umarım beğenirsiniz ve abone olursunuz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Umarım bir sonraki derste yine hep beraber burada olur ve güzel bir ders yaparız.